Arkadaşlar öncelikle şunu da söyleyeyim. İki ayağınız sapasağlam yere bassın. Motorda durduğun zaman sağda sol ayağı tek olarak kullanmayın. Fazla yatarsa tutamazsınız. iki yüz kilo motora bindiğinizi unutmayın. Geziyorum şu an. Suyum yanımda. Bu Pınar Şaşal'da e, kahvem var. Şurada ekmeğim var. Cam silsiz olmaz. Önde camınız var biliyorsunuz. Kahvem burada. Kötü alışkanlığım burada. Saat altı yirmi geçiyor. Ve manzara bu. Evet arkadaşlar, daha hala Königswinter'dayız. Königswinter'ın meşhur kalesini göstereyim dedim. Burası bir de yedi tepeler deniliyor. Tamam mı? yedi tane arka arkaya tepe var arkadaşlar. Onları gösteremeyeceğim size. Hava güzel olduğu zaman çok kişi gelip gidiyor buralara. Ama böyle bir göstereyim dedim uzaktan da olsa. Şöyle kısaca. Selam arkadaşlar. Burası Königswinter arkadaşlar. Şu manzarayı size göstereyim dedim. Karadeniz gibi yeşilliği var. Nehir kenarında küçücük bir yer. O ileride uzun binanın görüktüğü yer eski Almanya'nın başkenti Bonn şehrine ait arkadaşlar. Bonn'un Köln'ün arasındayız. Şöyle bir göstereyim dedim. Güneş karşıdan vuruyor, yüzümü alıyor. Pardon, gözümü alıyor. İyi çıkıyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, B M W C birin ön çatalına geldik. Ön çatal böyle. Görüyorsunuz. Çekiyorum ekstra kastiği çıksın yerinden diye çıkardık. Tamam. Bu tarafta hiçbir şey yok. Tertemiz. Okey. İçine bakıyoruz. Bir saniye ışığı açayım.
Açıldı ışığı. İçi görüküyor mu? Bakın arkadaşlar. İçi görüküyor. İçinde bakın alüminyum bir yüzük var. Dışında plastik bir e, conta var. Görüyor musun? Bu aşındıktan sonra arkadaşlar içinde özel hidrolik yağı var. Aşındıktan sonra bu artık görev görmez oluyor arkadaşlar. Çünkü o conta aşındığı zaman böyle bunun gibi vırr içine giriyor. Amortisör görevi böyle vuş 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 yapmıyor. Bilmem anlatabildim mi? Tamam mı arkadaşlar? Contası çok önemli. Ondan sonra ön teker arkadaşlar bakın buraya bağlı. Buradaki içindeki şu oynayan kafa çok önemli arkadaşlar. Bu yırtık olmayacak. Tamam. İçinde onun yeterince gres yağı var. Gres miydi? Gris miydi? Gres'ti galiba. Gres yağı var. Bu patladığı zaman o gres yağını yıkıyor, çıkarıyor, küflenmeye başlıyor, aşınmaya başlıyor. Çünkü bu sürekli oynamakta arkadaşlar. Ve motorunuzun nerede olduğunu da göstereyim bu arada. Tamam mı? Çok önemli. Tabii e, üstünüzü kirletip yatmanız gerekiyor. Öyle basit değil bu işler. Ben de yatıyorum şu an. Alttan bakıyoruz. Tamam. Büsbüyük bakın alüminyona bağlı. Cıvata burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Amortisör böyle yukarıya doğru bağlı. Görüyor musunuz mu? Nereye gidiyor? Karşılığından bir daha göstereyim. Böyle arkadaşlar. Altı da böyle. Sizin anlayacağınız amortisör kuruysa küflü olabilir, kirli olabilir. Kuruysa oradan contanız patlayıp aşağı doğru yağ aktığı için oradan anlayabilirsiniz. Ya da böyle e, amortisör görevi yani yaylanma olayı olmadığı zaman. Tamam. Selam arkadaşlar. Tekrar yine ben. Kanalıma herkes Her zamanki gibi hoş geldi. Kim olursa olsun fark etmez. Konumuz B M W C bir ama Köln'den veya başka şeylerden de bahsedeceğiz. Önce bir nostalji yapalım. Ablalar öbür videoda gelmişti. Ee, eski depo evlerinden bahsettiler. Onu gösterelim. Ee, ilk yorum e, yapan arkadaş var. Fenomen adında. Teoman'mış adı. Augsburg'dan. Ona kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bir iki tane sorun olmuş. Soruna hem motoru anlatırken cevap vereyim. Hem de böyle sen hatıra kal kardeş. Tanışmıyoruz ama motor almışsın, ehliyetini yapmışsın. Güle güle kazasız belasız uzun yıllar bin kardeşim. Ben onu dilerim. Şimdi ee, dikeldiğimiz yer nehir kenarı. Bura semt olarak Pol olarak geçiyor arkadaşlar. Pol'un çimenleri. Pola Wiese. Türkçe ve Almancası. Ablaların bahsettiği o depo evlerini gösterelim. Sonra Teoman kardeşin sorusuna cevap verelim. Başlıyoruz. Her zamanki gibi ileride Dom Kilisesi görüküyor. Dönme dolap var ama bu ikinci bir dönme dolap. Orada arkadaşlar çok ileride bir feribot görüküyor. Köprüyle feribotun arasına bakarsanız orada gümüş renkli bir e, bina görüküyor. Köprüden yüksek değil, köprünün altında. Orası çikolata müzesi arkadaşlar. Gelelim bu dörtgen kutu gibi olan evlere. Bu evleri e, İranlı meşhur, Almanya'da en meşhur olan e, mimarlardan birisi, arşitekt mimar oluyordu galiba. Öyle olması lazım. E, o yaptı. Vinç evleri diye geçiyor. Kranhäuser diye. Biraz daha devam edelim. Bilmiyorum ne derece e, güneş yankı yapıyor. Vinç evlerin yanında modern daireler var. Ablanın bahsettiği ama e, daireler onlar değil arkadaşlar. Depoyu daireye çevirip çok pahalı fiyatı satıyorlar dedikleri yer şu kahverengi evler arkadaşlar. Kahverengi olup olmadığı güneş yankı yaptığı için görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle elimle kapatsam acaba, yok, pek fayda etmiyor. İşte arkadaşlar ee, eski depo evleri. Hatta bir tane de vinç, şu yumurta gibi parmağımla göstermeye çalışayım. Şu yumurta gibi görüken binanın önünde yeşil bir vinç var. Hatıra olarak onu bıraktılar. Şunu da söyleyelim. Yanında yeni modern bir e, bina da var.
Dedik gibi Köln ikiye bölünmüş bir şehir. Yarısı burada, yarısı orada. Ee, bu bölümü arkadaşlar, bu vinç evlerinden itibaren arkaya ve sola doğru kaydığınız zaman e, zengin semti olarak geçiyor. Her e, şehrin bir zengin semti var. E, bisiklet yolundan bahsetmişti abla. Nehir e, akıntısı olması gereken bir su olduğu için otomatikman e, deniz seviyesi demeyelim, nehir seviyesinde sürüyorsunuz arkadaşlar. Yol da böyle gözüküyor. Şimdi e, bir bisiklet cenneti değil e, Almanya Köln ama nehirin e, şeridinden gittiğiniz zaman çok güzel bisiklet sürebiliyorsunuz. Hızlı bir geri dönelim. Gördüğünüz gibi nehir kenarında da e, şurada bir direk gözüküyor arkadaşlar. O seviyeden de hem koşu yapabilirsiniz hem de bisikletinizi sürebilirsiniz. Çok insan buraya geliyor, piknik yapıyor, kamping yapıyor. Ee, biraz daha ileride kamping alanı var. Neyse, Teoman kardeşin e, sorusuna geçelim. Evet, e, deminki anlattığım şeyin haricinde ekleyelim. Bilyaların bozuk olabilir. Ön e, tekerde fazla ağırlık yok. yüzde yetmiş ağırlığı B M W C birde arka lastiğin üzerinde ama ön lastikte e, virajda yatırırken, e, frene basarken bayağı ağırlık biniyor. E, o sebepten dolayı ön bilyan aşınabilir. Onu denetlemen çok basit. Ayağa kaldır mobiletini Teoman'cığım. Böyle elinle bir tur çevir. Anormal bir ses çıkarsa bil ki o bahsettiğin ses bilyalardan geliyordur. İki. Fren balatandan, diskinden gelebilir. Diskin balatanın şöyle bir özelliği var arkadaş. Burada bir yerde rakam var. Olması gereken kalınlığını yazıyor. Bulabilirsem göstereceğim yerini. Ama bulamadım. Öbür tarafına yazıyor galiba. Allah Allah. Heh, buldum. Güneş yankı yaptığı için görememişim.
Şuna dikkat etmeni tavsiye ederim Teoman kardeş. Bak burada min diyor, minimum dört milim diyor kardeşim. dört milim dediği de şu. Diskin şurasından bakarsan, yani diske şöyle bakarsan şu genişliğini ölçmen lazım sağdan sola. dört milimden ufak olmayacak kardeşim. Gelelim şeye, burada A B S sistemi var, e, B M W C birde ön rotta. E, şu gergiler sıkıp aça sıkıp aça bazen takılıyor, bir taraflı, tek taraflı basıyor frene. Sadece iç taraftan veya dış taraftan. Ona da dikkat etmek lazım. Ee, şunu da söylemek lazım ee, Teğmen'cim. Bu mobiletler e, en genci on sekiz yaşında. En genci. Yani on sekiz yıl hiç kullanılmamış olsa, kapalı bir garajda bir durmuş olsa on sekiz yaşında. Ama gördüğün her şey. O sebepten dolayı sana tavsiyem kardeşim, çok iyi bir usta bul kendine ve emniyetle alakalı hiçbir masraftan kaçınma. Geçen de arkadaşlar tepesinden başladık göstermeye. Bu sefer diyorum alt tarafını gösterelim. İki tarafını da görmüş olun. Ona da bir iki şey anlatalım. Hava çok sıcak. Bir saniye.
Das ist ja wie wenn du Schulsprung normalen Klamotten und dann mit solchen Klamotten, weiß nicht, da und ein Alltag oder gehst oder so. Aber ja, schwer.
Evet arkadaşlar, B M W C biri yatırdık. Alttan çekelim ve anlatalım. Tekeri anlattık. Şarj dinamonuz, diskiniz, fren, amortisör, egzoz hep birbirine bağlı arkadaşlar. Yağ tıpalarınız, yağ değiştirirken yağı buradan salıyorsunuz arkadaşlar.
Şunu açarak içinde çubuğu var, ibresi var. Yağ ölçünüze bakıyorsunuz. Çok mu, az mı? Şimdi gelelim yağ filtresine arkadaşlar. Yağı değiştirdiğiniz zaman diyelim ki kendiniz yaptınız. Filtresi arkadaşlar, bir saniye. Filtresi göstereceğim. Kapattım mı yoksa? Kapatmadım. Neyse, arayıp bulmam lazım. Borular var arkadaşlar. <clears throat> Plastik. Zannetmeyin ki bunlar bir yerden çıkma, bir yere takmaya kalkmayın. Bunlar sadece atık yağı, suyu, başka şeyler atmak için. Bakın benimki bile yerinden çıkmış. Asıl durması gereken yer burası. Tamam. Yani korkmayın. Bir sıkıntı yok. Takalım. Heh. Sallanmasın diye sadece. Yani sallanabilir de. Yağ filtresi şu arada bir yerde. Böyle kapaklı. <coughs> Bakayım. Heh. Buldum. Yağ filtresi, filtreniz bunun içinde arkadaşlar. İki cıvatayla söküyorsunuz. Tıpadan salıyorsunuz yağları. Şuradaki iki tıpadan yağı değiştirmiş oluyorsunuz. Gevrek ve yaşlı olduğunu söylemiştim. Bakın bak, e, klasik bir e, misal. Benim kablonun dışı bile gördüğünüz gibi aşınmış artık. Kabloyu tutan. Yani bantlamak lazım. Her zaman için yanınıza pansa tape dedikleri kalın e, banttan bulundurmanızı isterim. Tavsiye ederim. Şu arkadaşlar deponuz. Tamam. Şu ayağın altında, şu ayağın altında şu bölgede A B S sisteminiz var. Cama püskürtme yapan e, cam sil suyunuz da bunun içinde. O sefer yanlış bir bilgi verdim. Sakın o koltuğun arkasındaki e, şeye su mu koyayım demeyin. O radyatörün basınç e, bidonu. Fazla basınç olursa basıncı geri atıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarda iki ay var. Bazı arkadaşlarda bir ay var. O e, size kalmış. Bazı C birin modellerinde şu ortadaki ayak olayı yok. Daha rahat e, ortası bombeli yollara durdukları zaman duruyorlar. E, gelelim tele. Bakın benim telim kopuk. Teli aldım. Takmıyorum. Çünkü e, Taktığım zaman sıkıntı olacak. Ama asıl problem telle alakalı, şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada, şurada siyah görüküyor şurada. Şeyin altında bir şalter var. O şalter devrede durmazsa ayağınız aşağıda diye motorunuz sönebilir. Haberiniz olsun. Niye söndü motor, ne oldu, hiçbir hatası yok dersiniz kendi kendinize. Herhangi bir hata da göstermiyor. Anca ve anca O B D e, fişi üzeri e, elektronik hatayı silmeye giren arkadaş görebilir onu. Yolda da kalmış olursunuz. Haberiniz olsun burayı kurcalarken. Tekrar garanti olsun diye yağ filtresini gösteriyorum arkadaşlar. Egzozun. Baktığınız zaman bakın arasında. Şurada. Gördünüz mü? Aynen bu. Egzoz da iki civatayla bağlı zaten. Bazen egzozu sökmeniz gerekiyor bazı parçayı yapmak için, çıkarmak için. İnşallah arkadaşlar işinize yarayışlı bir iki bilgi vermişimdir. Bu arada Teoman kardeş gibi herhangi bir aklınıza takılan soruyu bana sorabilirsiniz. Yalnız e, tabii ki e, herkese her türlü cevap veremem. Ben de kendim de stajyerim bir nevi, öğreniyorum. Ee, öğrendikçe zaten e, videoda e, bilgileri aktaracağım. Yalnız e, şunu söyleyeyim, e, unuttuğum şeyler de var. Bilmediğim şeyler de var. Misal o e, basınç e, bidonunu e, cam sille e, karıştırdım. Onun için ben de yaşlıyım yani. Bir yerde de e, hatamız varsa affola. Çok çok özür dilerim. Neyse, motorumu bir dikelteyim. Bismillah. Neyse, şezlongum düştü olabilir. Geçelim bu tarafına arkadaşlar. Bu tarafında yağ basıncıyla alakalı e, hem bir fiş var, hem bir e, Bir saniye. Evet arkadaşlar, e, orijinal yağ filtresi bu. Parmağımdan da görebilirsiniz, pek e, büyük bir şey değil. Pahalı bir şey de değil. Onun için hiçbir zaman için motor emniyetinden veyahut e, motor parçasından tasarruf yapmayın arkadaşlar. B M W orijinal parçası kullanmaya gayret edin derim ben. Evet doğru, e, mobiletinizin direksiyon kilidi var. Yine de ön ya da arka lastikten sabit olan bir direğe bağlamanızı tavsiye ederim. Ben bununla bağlıyorum arkadaşlar. E, gelip de e, bunu kesip direksiyon kilidini kırıp giderse artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz anlatmamıza. Bu tarafta bakın. Ee, nerede o? Aynen burada. Bu yağ basıncı fişi arkadaşlar. Bu da şu arkadaşlar. Bu da yağ basıncıyla alakalı. İçinde metal bir top var. Metal topu bir yay bastırıyor. Yağ akıntınız e, ileri giderken geri gelmesin diye. Şurada çok önemli arkadaşlar. Bir gördüğünüz gibi bir yer var boşta. B M W zamanında bunu, şu arkadaki boruyu, şunu oynattığım boruyu, şunu bağlamış ona. Sal-, motor sallandığı için çalışırken bu e, borularda arıza çıktığı için buradaki kelepçeyi arkadaşlar iptal etmişler. E, iptal ettikleri için sakın ola sakın oraya bir kelepçe bağlayayım demeyin. B M W'nin e, mühendisleri özellikle onu iptal etmişler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Almanya Köln'den çok çok selamlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel manzarası buranın ama güneş batımında tam güneşe karşı geldiğimiz için ee, olmuyor. Bu arada birisi tuhaf bir yorum yapmış videonun birine. Kardeş, bu kanal aile kanalı kalsın.